Sinyal anlayan baba anne olmamız lazım. Sinyalden anlayacak anne baba. Çocuk notere gidip sayın annem ve sayın babam, şu günden itibaren evlenmem gerektiğini size kanunen duyurmuş oluyorum diye noterden dilekçe yazacak hali yok çocuğun. Anne demek, baba demek çocuğun kaşlarını oynatmasından, el hareketlerinden, sağa sola bakmasından vaktinin gelip gelmediğini anlamalıdırlar. Bir de bir hususta daha Allah rızası için ve kıyamet günü mesuliyetten kurtulmuş olmak için anneleri ve babaları ikaz ediyorum. Benim evlenme vaktimdir diyen bir kızı sakın kimse engellemesin. Bunun kıyamet günü hesabını vermek çok zordur. Bilhassa yöresel nedenlerle, o bizim yöreden değil diye bir kız çocuğunun evlilik talebini reddetmek haramdır. وَلَا تَعْضُلُوهُنْ, kızlarınızın engel, evliliklerine engel olmayın Allah buyuruyor. Sokağa salın demek değil bu şüphesiz. Tutup bir alkolü benim eşim olsun diye talepte bulunuyorsa elbette bir mümin anne baba otur oturduğun yerde kızım der. Hemen helal bir alternatif üretir. Ama bu buna vurulmuş. Biraz önce onu anlattım işte. Boşlukta kalan vurulur. Sen neredeydin vurulana kadar? İşaretlerden neden anlamadın? Vurulmadan önce cepheye gittiğini anlamalıydın sen. Bu vurulacağı yere doğru gidiyor. Annenin babanın vazifesi düşeni kaldırmak değil, düşmeye engelleyecek tedbirler almaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, dininden ve ahlakından memnun olduğunuz bir delikanlı kızınızı istediğinde verin buyuruyor. Vermezseniz büyük bir fitne olur ve yeryüzünde fesad olur, haberiniz olsun buyuruyor. Sonra da bu cümlesini üç kere üst üste tekrar etmiş. Ne buyurmuş? Dininden ve ahlakından memnun olduğunuz. Yani bir genç geliyor, namazı var, akidesi düzgün, imanlı, ahlaken de bir kötülüğü bilinmiyor. Geliyor, kızınızı istiyor. Tabii kız da ben kabul ederim diyor. Kızı zorla evlendirmek de haram. Hiçbir baba ve annenin sen filanca ile evleneceksin demeye hakkı yoktur bizim şeriatımızda. Zorla bir kızı asla babası annesi evlendiremez. Kız ben gitmiyorum dese anneye asi olmuş olmaz, babaya asi olmuş olmaz. E babalık hakkımı kullanıyorum. Sen su üstünde hak kullanıyorsun.
Babalık hakkı yok. Böyle bir gereksiz hak kullanımına gidemez anne baba. Neden? Evlenmek kızın kendi hakkıdır. Ölçüsüz evliliğe müdahale etmek vazifesidir annenin babanın. Haram olacak tarzda evleniyor. Kadın idare edecek diniyeti yok. Ahlakı bozuk birisi, döven kıran birisi evlenmek istiyor. Nasihat eder. Bunu engellemeye çalışır. Ama Allah'ın nazarında sorun olmayacak bir evliliği engelleyemez anneler, babalar. Böyle bir koz kullanmaya kalkarlar da bu esnada kız da yanlış bir iş yaparsa ee, bu dosya ortak açılır kıyamet günü o zaman. Bizim kızımız asla böyle bir şey yapmaz, biz onu ciddi yetiştirdik diyen de inşallah dediğiyle karşılaşır. İnşallah dediği gibi olur. Kimse büyük konuşmamalıdır. Herkes can taşıyor, herkesin özel şeytanı var. Biz çocuğumuzu iyi yetiştirdik. Herkes çocuğunu iyi yetiştirmişti. Zaten kimse zift kuyusuna atmıyor çocuğunu. Herkes iyi yetiştiriyor. Zaten sıkıntısı olana kadar o kız sana anacığım babacığım diyor. Canım anam canım babam diyor. Seninle restleşeceği zaman bak baba diye başlıyor söze. Herkesin taşacağı bir nokta muhakkak vardır. Benim bir bardağım var hiç taşmıyor. Var mı öyle bir bardak? Hiç neden taşmıyor? Ya üstüne bir şey koymuyorsun ya da altı yok bardağın. O bardak değil o zaman. Taşmaz bardak yok. İtaat sınırını yıpratmaz çocuk yoktur. Bu hususlarda gerekiyorsa pedagojik destek de almak lazım. İstişareler etmek lazım. Çocuklarımızın annelik babalık heybetimizi yırtmadan evlendirilmeleri en büyük nimettir. Allah'ın bize en büyük ihsanıdır. Bunun için hem çok dua etmeliyiz, hem maddi tedbirlerimizi de çok iyi almalıyız. Yani anneler babalar biz para vermesek evlenemezler zaten diye çok güvenmemelidirler. Haram o kadar lezzetlidir ki düğünden, evden, barktan, her şeyden vazgeçer, köprünün altında yaşarız diye ikna edebilir şeytan.